Tarihin en gizemli kayboluşu M V Joyita vakası. bin dokuz yüz elli beş yılında M V Joyita adlı ticari gemi yirmi beş mürettebat ve yolcusuyla Samoa'dan Tokelau'ya doğru yola çıktı. Yolculuk sadece kırk sekiz saat sürecekti. Ancak gemi hiçbir zaman varış noktasına ulaşamadı. Tam beş hafta sonra Fiji açıklarında sürüklenirken bulundu. Ancak gemide tek bir insan bile yoktu. Daha da ilginci, gemi batmamıştı. Su almıştı ama yüzebilir durumdaydı. Peki insanlar nereye kaybolmuştu? Gemi incelendiğinde telsizin bozuk olduğu, geminin saati durmuş olduğu ve bazı önemli evrakların kaybolduğu görüldü. Dahası tüm filikalar yok olmuştu. Ancak ortada hiçbir acil durum çağrısı yoktu. Bu olay deniz tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kaldı. Peki olasılıklar neydi? Bunlardan birincisi, korsanlar mı saldırdı? Ancak neden cesetler ya da saldırı izleri yoktu? İkincisi, mürettebat panikle gemiyi terk mi etti? Ama gemi batmıyordu ve su almasına rağmen yüzüyordu. Üçüncüsü ise Bermuda şeytan üçgeni gibi bilinmeyen bir fenomen mi etkili oldu? Bazı komplo teorilerine göre gemi bir hükümet deneyiyle bağlantılıydı ve yolcular kaçırıldı. Diğer bir teoriye göre denizaltıdaki bilinmeyen bir güç onları ortadan kaldırmış olabilir. Tam altmış dokuz yıldır çözülemeyen M V Joyita vakası bugün bile gizemini koruyor. Sizce bu olayın arkasında ne olabilir? Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.